İzmir'e tatile geldik iki haftalığına. İzmir'de Van Gölü'nün namını duyduk. Suyunun şifalarını duyduk. Ailece ilk defa buraya geliyoruz. Gerçekten de mineralli, faydalı bir suyu var. Van Gölü değil yani deniz diyebiliriz. Tavsiye ediyorum herkese. Dalgası yok, serin, havası nemli değil. İnşallah bir dahakine yine gelmeyi düşünüyorum tabii zamanımız olursa. Ben hanım ve dört çocukla birlikte geldik.
Van Denizi'nde yüzmeye gelmişiz. Burası Çakıl Adası. Serin ve çok güzel. Eğlen, ailece gelip eğleniyoruz. Her hafta gelip burada tatilimizi geçiriyoruz ve çok güzel, çok da eğleniyoruz.
Van denizimize girerek serinledik, eğlendik, güldük, yüzdük, arkadaşlarımızla vakit geçirdik, piknik yaptık.